Herkese merhabalar. Güzel bir video ile tekrar karşınızdayım. Kanalı yeni keşfedenler için ufak bir kendimi tanıtma yapmak istiyorum. Ben Gökhan, yaklaşık beş aydır Hollanda'da yaşıyorum. Daha önce Polonya'da başlayan maceram Hollanda'da devam ediyor ve ben de size bunu gerek vlog tadında gerekse bilgiler şeklinde aktarmaya çalışıyorum. Eğer kanal içerikleri ilginizi çekiyorsa ve Hollanda hakkında daha fazla video görmek istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Bugün yaşadığımız bölgeye çok yakın bir yerde olan, aslında bu bölgenin en büyük doğal parklarından biri diyebileceğim Maxima Park'ı gezmeye gidiyoruz. Tabi bu gezi sırasında Hollanda'da bir klasik olduğu üzere bisiklet kullanacağız. Çok güzel görüntüler yakalayacağımı düşünüyorum. Umarım siz de beğenirsiniz. Hadi turumuza başlayalım. Aslında tabii böyle sürmemem lazım. Bir yandan çekiyorum, bir yandan sürüyorum. Sebebi hem artık biraz daha rahat hissediyorum kendimi bisikletle. Hem de burası düz bir yol. E, ana yol da değil, arabanın da geçmediği yol ve dümdüz. O yüzden aslında bu kadar rahat. Bu yerde gördüğünüz motiflerin bir anlamı var. Bu aslına bakarsanız Maxima Park'a çok yaklaşmış olduğumuz anlamına geliyor. Parkın girişine geldik. Burası hakkında bir iki bilgi vereyim. Burası Utrecht şehir merkezinin batısına doğru düşüyor ve gerçekten de bu bölgenin en büyük doğal parkları. Parkın böyle kendi içerisinde aslında arkamda gördüğünüz bir haritası bile var. Parkın her bölgesi ayrı bir peyzaja sahip neredeyse diyebilirim. Çok güzel doğal bir gölet göreceğiz. Çok güzel evler göreceğiz. Utrecht'in aslında Hollanda'nın e, zengin kesimi diyeyim. Hani kısmi, kısmen zengin kesiminin ne tarz evlerde yaşadığını göreceğiz. Turumuza devam edelim. Bulunduğumuz bölgede kısa bir mola. Yüksek sesle konuşmaktan birazcık e, imtina ediyorum çünkü burası gerçekten bayağı huzurlu ve arkamda gördüğünüz aslında insanların çoğu da buraya huzur bulmaya geliyor. Zaman zaman bizim de yaptığımız gibi. Onları çok fazla rahatsız etmek istemiyorum. Ama yaşadığınız yerin ya da şehir merkezinin yakın yerlerinde bu tarz yerler bulmak insana gerçekten çok iyi geliyor.
Yavaş yavaş evleri de görmeye başladık. Sağımızda solumuzda, şurada mesela sağımda küçük bir midilli görüyorsunuz. Şu an aslında göstermek istediğim evin yanındayız. Biz buraya birazcık Ali Baba'nın çiftliği diyoruz. Burada her çeşit hayvan bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Keçisinden koyununa. Şu sol tarafta mesela yani ördek, işte ileride koyun var. Burada tavşanlar. Demin arkamda midilli gördünüz. Her şey burada ve evin kendisi de çok güzel. E şurada ginepik de var, evet. Şurada bir tane ginepik de var. Aha tavşana bak. Bak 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 bak.
Bak burada bir lop tavşanı.
Evin diğer tarafında da bir su yolu var. Ufak bir su yolu. Burada da su hayvanlarını görebiliyorsunuz. İşte kaplumbağalar güneşleniyor. Her çeşit ördek var. Şurada biraz daha tavşanlar var ileride. Ha, şuradaki tavşana bak. Görüyor musun?
Ben onu onunla karıştırdım.
Ha?
İkisini de ördek sandım, o da var ya.
Yok ya, bu tavşan, şuna bak.
Ne verebilirim?
Bu niye geldi böyle?
Bilmiyorum, bana geldi.
<laughs> Bu tarz evler genelde bir aileye ait oluyor ve aile jenerasyonlar boyunca burada yaşıyor. İşte Hollanda'da ev bulabileceğiniz birkaç tane site var. O sitelerde mesela bu Maxima Park'ın içerisindeki evleri bulamıyorsunuz maalesef. Belki böyle bu bölgeyi iyice bilen bir emlakçıyla falan gelmek gerekir. Biraz evleri göstereyim size arkadaşlar. Hafif zengin Dutchların nasıl evlerde yaşadığını. Bu Maxima Park'ın içerisinde yaşamak istiyorsanız aşağı yukarı sanıyorum yedi yüz bin eurodan başlıyor evler. Yine Maxima Park'ın içerisindeyiz. Yine gördüğünüz gibi bir e, kanal var, bir kanal mevcut ve burada insanlar gelip su sporu yapıyorlar. Solumda da zaten görmüş olduğunuz gibi. Buranın güzel tarafı bir de burada çok güzel bir restoran var. Hemen şimdi sağımda göreceksiniz.
Restorana oturduk. Gerçekten çok güzel bir gün. Biraz oturmasak ayıp olurdu diyebiliriz. Menüye hemen bakıyorum. Kahve içeceğiz bugün. iki euro ile beş euro arası kahveler olduğunu görüyorum. Fiyatlar uygun. Aslında burada bu atmosferde daha pahalı olmasını bekleyebilirsiniz E, yediğiniz şeylerin ama burada üç aşağı beş yukarı belirli bir standarttan. Şimdi burada e, nasıl sipariş veriyoruz onu göstermek istiyorum. Şurada gördüğünüz Q R kodu telefonunuzda okutuyorsunuz. Restoranın menüsü burada karşınıza geliyor. Burada menüden istediğiniz şeyleri seçiyorsunuz. Kahve içeceğiz dedik. Güzel olan şey şu, hem siparişini verebiliyorsunuz hem de ödeyebiliyorsunuz. Şimdi hem sipariş verip hem ödemesini yapalım. Buradan ödemeye tıkladığınız zaman işte Hollanda'nın ödeme yöntemi ideal diye bir şey var. Buradan kendi bankanızı seçiyorsunuz. Bankadan direkt hiçbir şey yapmadan hem siparişinizi verip hem ödeyebiliyorsunuz. Şu an siparişimizi verdik. Hatta ödedik bile. İsterseniz tip de ekleyebilirsiniz bu arada. Öyle bir sistem de var. Çoğu restoranda bu geçerli. İşte bu el değmeden aslına bakarsanız yapılması anlamında güzel bir adım olmuş. E, Polonya'da bu yoktu. Belki yeni yeni başlamıştır açıkçası, bilmiyorum. Ama burada çok keyif alarak bu şekilde siparişinizi verebilirsiniz. Kahvelerimiz geldi. Hollanda'da bir restorana gittiğiniz zaman De Wegwers gelecektir. Buranın kahvesi olduğu için. Turumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi geçeceğimiz yol diyelim. Aslında e, Japon bahçesi olarak geçiyor. E, yazın başlarına doğru buradan geçtiğimizde burası pespembeydi. Ancak yazın bu zamanları e, maalesef o çiçekler artık e, yerini sadece yeşilliğe bırakmış durumda. Zaman zaman sorular alıyorum tabii. Hafta sonunda neler yapıyorsunuz, nasıl geçiriyorsunuz falan diye. Yani hafta sonunu, özellikle hafta sonlarının gündüz vakitlerini bu şekilde geçirmekten daha keyifli bir şey yok benim için. Daha keyifli bir aktivite yok. E hem bisiklet sürmüş oluyorsunuz, hareket halindesiniz. Hem de böyle güzel yerler keşfediyorsunuz. Bence paha biçilmez.
Bisiklet sürmeye devam ederken bir yandan da videonun kapanışına gelmiş bulunuyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve bu tarz içerikleri görmeye devam etmek istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.